Pari. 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 Bak ben geldim. Pari. Pari uyan. Pari. Bana bak. Ben, ben, ben yanındayım Pari. Geldim. Ha? Ne? Gözlerini aç. Pari. Pari. Pari beni dinle. Hep ne diyordun? Karnında taşıdığın şey benim parçam. Sana emanetim. Onun için kalk hadi. Hadi uyanman lazım Pari. Hadi. Pari. Sözümü niye dinlemiyorsun Pari? Pari lütfen beni dinle. Yarın evleneceğiz resmi olarak. Eş olacağız. Sana daha önce veremediğim hakları yarın vereceğim. Her şeyi. Ha? Hayatımızda bir sürü iniş çıkış oldu ama seninle yeni bir hayata başlamak istiyorum ben. Ha? Olmaz mı? Pari. Pari seninle konuşuyorum. Raciv seninle konuşuyor. Cevap versene. Pari anlamıyor musun? Özür dilerim, özür dilerim. Sana kızmamalıydım. Ama senin için çok korktum Pari. Gözlerini aç lütfen. Lütfen artık gözlerini aç Pari lütfen.
Her şey çok güzeldi Pari. Tek bir hatan her şeyi berbat etti. Keşke, keşke karnımdaki bebeği çalmasaydın. O zaman böyle olmazdı.
Hala burada mısın? Burada işin ne? Kötü haber gelmesini mi bekliyorsun yoksa? Git buradan Neeti.
Şu ana kadar yaptıklarına sessizce göğüs gerdim ama artık susmam. Eskiden seni de Pari gibi, kızım gibi görüyordum. Ama sen hiçbir zaman beni annen olarak görmedin. Pari'ye hiç durmadan haksızlık ettin. Ama o sadece sustu. Artık yeter. Hadi git buradan. Artık bu evde sana yer yok. Git buradan.
Lütfen bırak bırak diyorum.
Git.
Hep ne dersin? Mutlaka gerçek ortaya çıkar. Beni suçlayacağın yere gerçeği kabul etsene. Haklı olan bendim. Pari hatalıydı. Bu yüzden Tanrı intikamımı alıyor işte.
Sen aklını mı kaybettin? İnsanları kandırarak, canlarına kastederek yalanlarla intikam mı alınır? Ve senin sözünle Pari'yi suçlamadım, suçlamayacağım da. Ve Tanrı'nın ne yapacağını ya da ne yapmayacağını söylemek asla sana düşmez. Nasıl böyle konuşabiliyorsun? Tanrı'nın adını ağzına alma sakın, ha? Çünkü sen bir şeytansın. Pari'ye yaptığın bu kötülük için Tanrı seni hiçbir zaman affetmeyecek. Son bir şey daha. Pari'nin hatalı olduğunu asla ispat edemeyeceksin, tamam mı?
Haklısın teyze. Pari iyiliğin vücut bulmuş hali. Kimse onun gibi olamaz. Sen de sürekli Pari'yi övüyorsun. Ama bir şey bilmiyorsun. Ben her zaman Pari'nin yanındaydım. Onu herkesin eleştirilerinden korudum. Herkes onun karşısındayken yanında ben vardım. Kiminle evlendiğini bilmezken onu eşine karşı savundum hep. Onun için bir sürü şey yaptım. Hep onun yanındaydım. En iyi arkadaşı oldum, kardeşi oldum. Peki söylesene o ne yaptı? Ona olan güvenimi paramparça etti.
Evet, onu iyi tanıyorsun. Pari asla kimsenin güvenini yıkmaz. İtfaiyeden yeni adamlar geldi. Görüyor musun? Bu Tanrı'dan bir mesaj ve bu mesajı anlayamıyorsan sana geçmiş olsun.
Hadi.
E, lütfen bakın, acele edin.
He?
Yangın yayılıyor. Çabuk olun biraz. Eğer böyle giderse her şey yanacak ve...
Ne oldu?
Ailemizden iki kişi içeride kaldı.
Yani içeride insan mı var?
Evet, içerideler.
O zaman durum çok kritik olmalı. Peki söyleyin, yanlarında oksijen maskesi var mı?
Biz hiçbir şey bilmiyoruz ama lütfen hemen yangını söndürmelisiniz lütfen.
Tamam, kontrol altına almaya çalışıyoruz. Ama haberiniz olsun. Böyle bir yangında hayatta kalmaları gerçekten çok zor. O yüzden siz boşuna ümitlenmeyin ve dua edin, tamam mı?
Abi.
Ge- geliyorum, bekle beni.
Ne oldu oğlum? İtfaiyeciler yangını söndürdüler mi?
Çalışmaya başladılar.
Ha?
Ama dediler ki içeridekilerin yaşama şansı...
Neler diyorsun oğlum sen?
Sancu gireli çok oldu ama hala çıkmadı.
Tanrım lütfen Sancu'ya bir şey olmasın.
Ben gidiyorum. İtfaiyecilerle tekrar konuşacağım.
Çabuk.
Duydun mu teyze? Bunun niye olduğunu anlamışsındır. Yoksa hala şüphem mi var?
Asıl sen şüphelen Neeti. Bizim inancımız tamdır. Pari kurtulacak. Tanrı iyilerin yanındadır. Geç olsa bile Sancu ile Pari geri gelecek. Neeti şunu sakın unutma, Sancu ile Pari'nin aşkı Leyla ile Mecnun'unki gibi. Ve işte bu hikayede Mecnun nasıl Leyla'yı kurtardıysa bu sefer de Sancu Pari'yi kurtaracak.
Pari. Dumanlar yüzünden kendine gelmiyor. Onu bir şekilde çıkarmalıyım ama alevler her yerde. Nereden çıkacağım?
Yüce Tanrım, bizi koru. Üç, iki, Pari. Bak mutfaktan çıktık Pari. Birazdan evden de çıkacağız. Kurtulacağız Pari, kurtulacağız. Yarın evleneceğiz. Pari beni dinle lütfen. Pari gözünü aç lütfen. Hadi konuş benimle Pari. Pari!
Ne oldu Neeti? Niye üzgünsün? Biri bir şey mi dedi? Söyle bana.
Kimse bir şey demedi.
O zaman yoksa canını sıkan Pari'nin ölüm haberini hala almamak mı?
Hayır. Öyle bir şey yok nine. Pari yaşayamayacak. Çünkü bu sefer ölümünü ben planladım. Ben Sancu için üzülüyorum. Onun için neler yaptım ama o Pari için gitti gene. Onun için ateşe atıldı. Uf, Tanrı'ya dua ediyorum. O Pari ölsün ama benim Sancu'm sağ çıksın.
Sancu'nun başına bir şey gelmemeli ama bu sefer çok ileri gitti. Bu ne böyle? Ha? Diyorum ki seni hiç düşünmedi. Evlilik böyle çabuk biter mi hiç? Senin adına hemen bir çarpı attı.
Merak etme nine. Evliliğimizi unuttuğu gibi Pari'yi de unutacak. Ve Pari'yi unuttuğu gün de beni hatırlayacak. Bu gece şu Pari ölsün de yarın yeni bir güne uyanacağım. İkimizden sadece ben kalacağım. Bu gece zafer gecem olacak benim. Ve yarın Sancu ile tekrar evleneceğiz.
Şu aptal kız ne kadar da mutlu. Pari'ye karşı zafer kazandığını sanıyor, oysa bu zafer senin değil benim. Bu oyunu ben başlattım, yani komutan benim. Sen sadece askerimsin. <laughs> Neeti.
Neeti, baksana, eğer o Pari ölmezse o zaman ne yapacaksın?
Nine, o ölecek. Eğer o ölmezse ben ölürüm. Bu yüzden o ölmeli. Ölecek de.
Raciv! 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 Hayır! Raciv! Raciv! Raciv kalk lütfen! <coughs> Tanrım lütfen Raciv'i koru lütfen. Raciv! Ah! Ah! Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, burada kalamayız. Raciv'i dışarı çıkarmalıyım. Raciv! Raciv!
Nereden biliyorsun yani Pari'ye bir şey olmaz da alevler Sancu'ya zarar verirse?
Nine, böyle konuşma ne olur.
Ah,
Sancu'ya bir şey olmayacak. Böyle düşünmesene. Ne olursa Pari'ye olacak. Pari'nin her tarafını alevler sardı. Kimse kurtaramaz. Sancu bile.
bu doğru ama bir şeyi unutuyorsun. Pari Sancu'ya kara büyü yapmış. Onun için ateşe bile atıldı. Ve ne yapıp edip onu kurtarmaya çalışacak. Ayrıca itfaiye arabası da geldi. Bütün Bacva ailesi toplandı. Sancu ile Pari için dua ediyorlar.
Bırak etsinler. Bir şey olmaz. Dünya Kupası'nda da herkes kazanacağımıza inandı. Herkes takımımızı destekledi. Ama ne oldu? Kaybettik. Bugün de öyle olacak. Bütün o duaları, Sancu'nun çabası, Pari'nin canı heba olacak. İtfaiyeler içeri girdiğinde Pari çoktan ölmüş olacak.
Ey Tanrım. Ne yapacağım? Artık gücüm kalmadı. Hayır. Raciv'e bir şey olmasına izin veremem. Raciv, Raciv sen hiç merak etme. Buradayım. Sana hiçbir şey olmayacak. Her bayramda Tanrı adına dua ettim. Dualarımı aksatmadım. Tanrı seni buradan kurtaracak. Aslı Kerem için alevlerle savaşmıştı. İşte ben de öyle senin için alevlerle savaşacağım Raciv. Bugün sana hiçbir şey olmayacak. Raciv. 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 Ya sen, sen iyi misin Raciv?
Pari.
Raciv. Raciv. Raciv sen hiç merak etme. Biz ikimiz de buradan çıkacağız. Bir şey olmayacak. Sana bir şey olmayacak. Olmayacak.
Biliyorum. Sen yanımdasın ya. İyi misin?
Bakın, yangını kontrol altına almak çok zor.
Ne diyorsunuz siz?
Gerçeği söylüyorum. Alevler yayılıyor.
Yapabileceğiniz bir şey olmalı.
Bakın, elimizden geleni yapıyoruz.
İçeride ailemizden iki kişi var. Onlara ne olacak? Söyleyin bize.
İçeride birilerini görmüştüm ama, Bir sütun yolu kapadı.
Ama ne?
Ondan sonra bir şey görmedik. Erkek yaşıyordu ama kıza ne oldu bilmiyoruz.
Sütun mu? Sütun yıkıldı derken...
Hanımefendi, böyle büyük bir yangında bir şeyler yıkıldı.
Nasıl?
Nine bak ne söyledi. Pari gitmiş. <laughs> Sütun düşüp onun işini bitirmiş. <laughs> Hikayelerin sonunda kötüler ölür. Ve benim hikayemin kötüsü de Pari'ydi işte. Şuna bak. Sancu öyle evlenip bu evin gelini olacaktı. Ha? İyi de ne oldu? Gelin olamadan bu dünyadan gitti. <laughs> Görürsün. Birazdan cesedi çıkacak. Bu evin gelini olacaktı. Yarın düğünü yapılacaktı. Ama ne oldu? Buradan cenazesi kalkacak. Bütün ailenin yüzüne baksana. Yüzlerindeki üzüntü beni çok neşelendiriyor. Pari'nin adını duyunca gülüyorlardı. O zaman benim kalbimdeki acı şimdi onların yüzünden okunuyor.
Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Üzülmeyin, tamam mı?
Hayır. Abimi asla orada öylece bırakamam ben. Ben gideceğim ve ikisini de oradan çıkaracağım.
Hey, nereye? Delirdin mi? Sancu'yu nasıl seviyorsan biz de öyle seviyoruz. Biz de üzgünüz, tamam mı?
Abi bırak beni. Lütfen içeri gireceğim. Bırak.
Seni nasıl bırakayım? Bırakmam. Gidemezsin. Bak, içeri girersen ölürsün. Seni ölüme bırakamam. Gidemezsin. Bak, itfaiyeciler içeride. Bırak da onlar yangını söndürsünler. Sancu'yla Pari'ye bir şey olmayacak. Anladın mı? Tanrı'ya dua et. Onlara bir şey olmasın, tamam mı? Seni bırakamam.
Alevler çok yayılmış. Buradan bir an önce çıkmalıyız. İyi misin?
Ben, ben iyiyim. Buradan hemen çıkmamız gerek. Ah! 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 Ah!
Alevler yayılıyor. Hemen, hemen gitmeliyiz.
Ben, ben iyiyim. Ah! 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 Ah!
Hadi gidelim.
Ah!
Niye? Bunu niye yaptın? Söyle, niye yaptın bunu? Pari'nin sevgisiyle gözün kör oldu. Niye aileni hiçe sayıyorsun? Oğlumu niye o ateşin içinde gönderdin? Sen bize büyüklük taslıyorsun. Çok adilsin ya. İşte, işte adaletin.
Yabancı bir kız için oğlumun canını hiçe sayıp nasıl riske attın söyle bana hadi. Bunu niye yaptın? Vay! Ailenin büyüğüsün demek. Gerçekten çok harika.
Gurinder, ben Sancu'yu gönderdiğimde itfaiye gelmemişti. Ve itfaiye de gelir gelmez yangını söndüremez biliyorsun. Bu durumda ben de ne yap...
Bu durumda, yani bu durumda sen de benim oğlumu hiç düşünmeden ölüme gönderdin, öyle değil mi?
Ne?
Bu durumda oğlumu hiç düşünmeden ölüme gönderdin. Eğer Pari'yi o kadar seviyorsan kendin gitseydin, niye gitmedin? İçerideydin. Neden yalnız çıktın? Onu kendin çıkarsaydın. Niye çıkarmadın? Benim oğlum bu evin kölesi değil, tamam mı? Oğluma bu şekilde emir veremezsin sen. Senin o sevgili Parin için oğlum canını ortaya koydu. Eğer oğluma... Hayır hayır Tanrım. Ona bir şey olmasın. <laughs> Oğluma bir şey olmasın. Ama sen oğlumun canını hiç umursamıyorsun değil mi? Söyle hadi.
Yanlış anlıyorsun Gurinder. Sancu'nun hayatı benim için de çok önemli. Ben ne yaptıysam bu aile için yaptım. Çünkü Sancu ve Pari ikisi de bu evden. Ve ailenin büyüğü olarak her kararımı her zaman düşünerek veriyorum. Yangının çok büyümeyeceğini ve Sancu'nun çıkacağını düşündüm. Yoksa onu göndermezdim.
Vay abla vay. Ne güzel karar veriyorsun öyle. Bunu bir kez olsun düşündün mü? Bu yangın büyürse oğlumun başına ne gelir? Bunu bir kez düşündün mü sen? Senin bu kararın yüzünden benim oğlum ellerinden kayıyor, anladın mı? Bak abla. Tanrı'ya dua et. Oğluma hiçbir şey olmasın. Eğer ona bir şey olursa elimden kurtulamazsın.
Ey Tanrım, onu koru.
Bu tarafta. Pari, ne oldu?
Ah, Raciv, karnıma bir ağrı girdi.
Niye durdun?
Bilmiyorum. Nefes almakta zorlanıyorum.
Bak bak, çok yoruldun biliyorum. Çok hareket etmemen lazım ama biraz dişini sık lütfen. Merak etme, her şey düzelecek. Çıkışa çok yaklaştık. Biraz daha sabret. Bak beni dinle. Birazdan bitecek. Söz veriyorum, kurtulacağız. Biraz daha dayan. Ha, tamam mı? Ha? Hadi.
Yaralandın mı?
Sen gerçekten iyi birisin Raciv. Beni kurtarmak için hayatını tehlikeye attın. İşin açıkçası daha, daha evlenmedik bile. Yani benim için kendini riske atmanı gerektirecek hiçbir şey yoktur Raciv. Bu iyiliğini nasıl, nasıl ödeyeceğim ben? Sen yanımda olmasaydın çoktan umudumu kaybetmiştim. Buraya gelerek sadece güç vermedin. Yeniden ümit etmemi de sağladın. Böyle bir tehlikedeyken bile yanımda olduğun için korkmuyorum artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.